Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde yine e, radyo butonları kullanarak yaptığımız soru cevap oyununa devam ediyoruz. Bir önceki bölüm birazcık video süresi fazla uzun olduğu için yarıda kalmıştı. E, bu bölümde henüz yine text dosyasından okumaya geçemeyeceğiz. Fakat e, soru cevapladıkça yeni sorunun ekrana gelmesini ve sorunun cevabını kontrol etme kısmını yapmaya çalışıyor olacağız. Bunun için yine soru deneme class'ının içerisine dönüyorum ben. Cevapları kontrol için bir tane metot yapmıştık hatırlarsanız. Fakat henüz action performed'ın içerisinde dolduran herhangi bir şey yapmadık. Bu bölüme onları yaparak başlayalım. Önceki iki dersin iki derste, önceki iki derste yaptıklarımızı yapmış olduğunuzu varsayaraktan devam ediyorum bu derste de. Şimdi bir adet geçerli sorumuz olduğunu varsaymıştık ve bunun integer değeriyle bizim sorular array'indeki indeksi gösterdiğini kabul ediyoruz. Action Listener'ın içerisinde de yapacaklarımız yine daha eski derslerimizde radyo buton panelinde yaptığımız gibi olacak. E, radyo butonların seçili olup olmadıklarını kontrol ederek çeşitli işlemler yapacağız. E, tabi bu sefer e, seçili olması gereken radyo buton her seferinde değiştiği için biraz daha belki farklı şeyler oluyor olabilir. Şimdi Action Performed'un içerisinde if'li, else'li ifadeler kullanacağız. Radyo butonların adları cevap, radyo buton, evet, cevap radyo A, cevap radyo B şeklinde ilerliyordu. Eğer bu A şıkkı seçiliyse yapmamız gerekenler ne yapacağız? A şıkkı cevabı doğru mu diye kontrol etmemiz gerekecek. Cevap kontrol diyelim. Cevap kontrole göndermemiz gereken de e, cevabın şıkkıydı. Hatırlarsanız enumeration yapmıştık. Soru class'ının içerisinde cevap diye bir enumeration var. Ve bu enumeration'ın içerisinde cevap A, cevap B, cevap C, cevap D şeklinde uzanan e, dört farklı değişkenin alabileceği değer vardı bu enumeration'ın içerisinde. Enumeration'da bizim belirlediğimiz bir type gibiydi. E, tabi bu cevap kontrolünü yapıp da e, geri dönen boolean'ı kullanacağız biz. E, havaya atmayacağız. O boolean'ı tutmak için de burada bir değişken oluşturayım dedim. Ee, Ne olsun? Her yerde de cevap diyoruz karışmasın diye. Cevap doğru mu? Ya da neyse. Ee, cevap diyelim biz. True ya da false olacak yine. Ve biz bu e, cevap kontrolünü yaptıktan sonra cevap değişkenini belirliyor olacağız. Yani eğer A şıkkı seçiliyse cevap kontrolünü A şıkkına göre yapıyor olacağız ve true veya false dönüp cevabın içerisine yerleşecek. Else if ifadeleriyle diğer e, cevap seçeneklerinin durumlarını da yazıyor olacağız. Yine burada else de diyeceğiz. dört adet cevap seçeneğinin her biri için eğer B radyo butonu seçiliyse cevabı B olarak kontrol et dedik. C seçiliyse C olarak kontrol et. Ve benzer şekilde D seçiliyse D olarak cevabı kontrol ediyor olacağız. Ee, yine bir son e, ifade olarak da else diyelim. Eğer hiçbiri seçili değilse de cevabı doğrudan false olarak belirtebiliriz. Yani hiçbir radyo butonu seçmediyse cevap yanlış kabul edilmiş olacak. Ayrı bir değer belki belirleyip hani boşta bırakma imkanı sunabilirdik. Fakat bizim şimdi yaptığımız durumda ya doğru ya da yanlış cevap var. Radyo buton panelinde daha önceden hatırlarsanız şöyle JOptionPane diye bir şey kullanmıştık. Neydi bu? Bir açılır pencerede kullanıcıya bir mesaj göstermeye yarıyordu. Onu e, dilerseniz bu e, bu bölümde de kullanalım. Oradan kopyaladığım için e, gerekli class'larıyla beraber alacak, class importlarıyla daha doğrusu, yukarı baktığımız zaman e, Javax Swing'in içerisinde option pane'yi de import etmiş bulundu. Tabi burada S yerine biz kendi stringimizi yazıyor olacağız. Ve bu string'i de e, biz cevabın true veya false olmasına göre yapıyor olacağız. Şimdi üst kısımda şu if else blokta cevap kontrol kısmı olsun. Cevap kontrol edildikten sonra da şu noktada cevaba göre iş yap diyelim. İlginç bir comment, yorum olarak oraya. E, cevabımız eğer true'ysa açılır pencerede bir şeyler gösterelim. Doğru bildin yazsın mesela.
Else kısmında da yine ekrana bir şeyler e, yazıyor olalım. Bu sefer de yanlış cevap diyebilir. Kontrol edeyim arada <laughs> kayıt devam ediyor mu, durdu mu, program sorun mu verdiği şeklinde. E, şimdi yaptığımız ne? Action performed, yani bizim onaylama butonuna eklediğimiz bir yapıydı hatırlarsanız. Butona tıklandığı zaman bu metodun içerisine geliyorduk. Ona basıldığı zaman cevabın kontrol edilmesini sağladık. Ve e, cevap doğruysa veya yanlışsa ona göre bir şeyler ekranda görüyor olacağız. Şimdi dilerseniz frame denemenin içine gelelim. Ekrana yansıttığımız soruda sıfır olarak kabul edeceğiz burada şimdilik. Normalde bunu ben biraz sonra e, bizim soru deneme class'ının içerisine alıyor olacağım. Hangisi programlama dili değildir? Yazdı. Java dedik. Son kararım yanlış cevap şeklinde gördük. Şu an soru değişmiyor. Gördüğünüz gibi sürekli aynı sorudayız. Diğer cevap seçenekleri için de denedik ve Oracle'ı, Oracle, Oracle'yi seçtiğimiz zaman yanlış, pardon doğru dedi. Onun dışındaki cevaplar için yanlış dedi. Buradaki dizilimle ilgili şu an flow layout denilen bir e, layout kullandığımız için standart olanı e, elemanlar ardı ardına diziliyorlar. E, gördüğünüz gibi ekleme sırasına göre label, radyo butonlar ve J buton yer almış. Onları daha düzgün bir şekilde ekranda görüntüleme ile ilgili ileriki derslerde görüyor olacağız. Ama şimdi önce biz e, burada soruyu cevapladıktan sonra başka soruya geçme kısmını yapalım isterseniz. Hatta bir de e, puan gibi bir şey olsun oyunda. Int score diyelim. Score da sıfırdan başlıyor olsun. Ve e, frame denemenin içerisinde hatırlarsanız e, soruları oluştur demiştik. Soruları oluşturu aslında burada kullanmayacağız biz. Soruları oluşturma işini soru deneme class'ının içerisinde constructor'da yapmamız gerekiyor. Burada constructor'da biz e, elemanları oluşturma kısmı diyelim. Elemanları oluşturduktan sonra sorularla ilgili bir kısmımız olsun. Öncelikle bizim soruları oluşturmamız gerekiyor.
Soruları oluşturduktan sonra da sorulardan birini ekrana yansıtmamız lazım. Ve ekrana yansıtacağımız soru da bizim yukarıda tuttuğumuz geçerli soru integer'ı olacak. Ki hani başlangıçta sıfırıncı indeksten başlıyor ve giderek bunu bir noktada arttırıyor olacağız. Sorularla ilgili kısım dedik. Şimdi frame denemenin içerisinden bu S D soruyu ekrana yansıt kısmını silebiliriz. O geçici bir kullanım için yer almıştı. Artık S D diye belirtmemize de gerek yok. Doğrudan paneli burada frame'in içerisine atamamızda bir sakınca yok. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bozulmamış. Yani bir önceki haliyle aynı program. Ama içerik olarak bayağı bir değiştirdik aslında. Panelin yapısını, mesela soruları oluşturmayı ve soruları ekrana yansıtma kısmını soru deneme class'ının kendi içerisine aldık ki biraz da zaten mantıklı olanı oydu. Şimdi de önce isterseniz skoru da ekrana yansıtalım. Score label diye bir tane değişkenimiz olsun. Ve onu da burada e, soru metninin tıpkı new ile oluşturduğumuz gibi score label'ı da new ile oluşturmuş olalım. Score label'ın içerisine yazmamız gereken değer de tabii ki e, score olacak. Ama score bir integer olduğu için başına boş bir string ekleyerek onu string haline çevirebiliriz. Bunun dışında e, soruyu ekrana yansıttığımız zaman score e, ya da orada yapmayalım. Şöyle yapalım. Soru cevaplandıktan sonra, soru cevap kontrolü yaptıktan sonra cevaba göre iş yap demiştik hatırlarsanız. E, burada skoru eğer cevap doğruysa on arttırabiliriz. Skoru arttırdıktan sonra da score label'ını güncelleyelim isterseniz. Score label'ının set text'ini çağırıyorum. Yine yukarıda yaptığım gibi boş bir string ekleyerek skoru label'ın e, text değerine, yazı değerine eşitliyor olacağım. Bu label'a skoru yazmak için. Tabi burada yine aynı şekilde belirtmiş olmama rağmen skor on artmış olduğu için yeni skoru ekrana yazacak. Mesela yanlış cevap verince de dilerseniz puan azaltma gibi bir işlem yapabilirsiniz. Şimdilik e, skor değişmiyor olsun yanlış cevaplarda.
Şimdi bir soruyu cevapladık diyelim. Message dialog ekranda doğru bildin, yanlış bildin ona göre gösterdi. Ondan sonra da yeni bir soruya geçmemiz lazım. Hatırlarsanız geçerli soru diye bir indeks değeri tutuyorduk. Sorular array'inde hangi soruya baktığımızı, hangi soruyu gösterdiğimizi veya hangi soruyu cevapladığımızı kontrol etmek için. Bu geçerli soru değerini bir arttıralım. Ondan sonra da soruyu ekrana yansıt metodunu tekrar çağıralım. Yeni indeksle çağıracağımız için geçerli soruyu göndersek olur. Yani geçerli soru indeksi arttı. Bir sonraki soruyu ekrana yansıtmış olacak. Butona tıkladıktan sonra işlemlerin en sonunda, yani doğru cevap kontrolünü, doğru yanlış cevap kontrolünü yaptıktan sonra. Test etmeden önce isterseniz bir tane daha soru ekleyelim. İkinci soru olsun. Sorularımız biraz basit bizim. Hangisi e, ne olsun? Meyvedir, meyvedir. Meyve diye yazıyor sanırım. Hangisi meyvedir olsun. Elma, armut, üzüm meyve değildir olsun. <laughs> Hangisi meyve değildir? Gerçi yine cevap aynı olmasın. Buraya bir karpuz ekleyelim yaz olduğu için. Armudu da tavuk yapalım. Hadi şıklar da değişik olsun. Meyve ne var? Mandalina. Çilek dedim mesela. Doğru cevap bu durumda B gibi gözüküyor sanırım B. Muhtemelen B. Büyük olasılıkla B. Bir adet de soru maksimum soru numarası veya kaç tane soruya sahip olduğumuzu tutmalıyız. Soru max diyelim biz buna. üç tane soru yaptığım için üç tane sorumuz var. sıfır, bir ve ikinci indekslerdeki sorular. Eğer soru numarası üçe vardıysa e, soruyu ekrana yansıtamayacağız. Çünkü öyle bir soru olmayacak. Geçerli soruyu arttırdıktan sonra burada bir if ile onu kontrol edelim. Eğer geçerli soru numarası hmm, soru max'tan küçükse yeni soruyu ekrana yansıtacağız. Eğer yoksa, e, daha doğrusu daha fazla soru yoksa başka bir şey yapmamız gerekecek. Ne yapabiliriz mesela? Hmm, hmm. Oyun bitti gibi şeyler ekrana yazdırmamız mümkün.
Şöyle diyelim. Oyun bitti. String'i kapatalım bu noktada. Skorun skorun skor şeklinde ekrana yazsın. Şöyle diyebiliriz. Yani oyun bitince ekrana skorunu yazacak. Ee, daha fazla da devam edemiyor olacak çünkü geçerli soru limitini aştık. Ee, fakat yine hata alacağız ee, eğer daha fazla devam etmeye çabalarsak. Onunla ilgili daha farklı bir şey yapabiliriz daha sonrasında. Şimdi çalıştıralım, bir deneyelim bakalım. Yalnız şey, score label'ını ekrana eklemeyi unutmuşuz. Onu da ekleyelim ki skoru görebilelim. Soru metnini ekrana eklediğimiz gibi, yani şunun gibi score label'ını da ekrana eklememiz gerekecek. Şurada tabi e, dilerseniz score label'ını başka bir noktaya almak için onay butonundan sonra ekleyelim. Skoru yazarken de yazdığımız şeyin skor olduğunun belli olması için boş string değil de skor iki nokta üst üste ardından sayı gelecek bir şekilde score label'ını e, güncelleyelim, değiştirelim. Burada da yine aynı şekilde yapıyor olacağım. Ki hani orada yazan sayı başıboş bir sayı değil, skor olduğu belli olsun. Bakalım doğru bilmeye çalışalım. Doğru bildin dedi. Bir sonraki soruya geçtik ve skorumuz arttı. Bir sonraki soruya geçtiğimizde şimdi bu seçili kaldı. Fakat hani o şimdilik çok büyük bir sorun değil. Onu da düzeltiriz. Ee, hangisi programlama dilidir? Üzüm yanlış cevap ve bir sonraki soruya yine geçtik. Skorumuz on hala. Hangisi meyve değildir? Doğru bilelim bakalım. Tavuk dedik. Doğru bildik. Oyun bitti. Skorun yirmi şeklinde bir mesaj görüyoruz. Gördüğünüz gibi ona OK dedikten sonra tekrar bir şeyler yapmaya çalışırsak hata alacağız. Çünkü e, sıradaki soruya göre cevap kontrolü yapmaya çalışıyoruz. O noktada dilersek hani e, oyunu kapatma gibi bir işlem yapabiliriz. Veya ekrandaki işte bazı elemanları çıkararaktan e, kullanıcının daha fazla bir şey yapmasını engelleyebiliriz. E, soruyu cevapladıktan sonra cevaba göre iş yapmıştık hatırlarsanız.
Seçimden sonra dilerseniz bu noktada mesela ceza, cevap şıkkının e, cevap radyo A butonunun mesela selected'ını değiştirebiliyoruz sanırım. Set selected diye bir şey var. Hani başta kullanıcı onu seçmişti. Cevabı kontrol ettikten sonra seçimi kaldırmamız mümkün. Ki hani bir sonraki soruda yine o seçenek seçili olarak başlamasın. Bunu diğer cevap şıklarını kontrol ettiğimiz noktalarda da yapalım. Mesela bu e, radyo butonları bir array içerisinde tutuyor olsaydık oradan da hepsini e, array üzerinden giderek hangisinin tıklandığını eğer bilmiyorsak hepsini iptal etmemiz mümkün olacaktı. Belki e, cevaplar grubun içerisinde de bununla ilgili bir şey olabilir. Cevaplar gruba e, da göz atılabilir bunun için mesela. Evet, set selected diye varmış. E, buton model ve boolean alıyor. Belki de hangi butonun e, selected'ını false yapacağınıza dair bir seçim şansı sunuyordur. Şimdiki haliyle çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi cevapladıktan sonra seçili kaldı yine. Orada sanki seçili kalmaması gerekiyordu ama belki de biz e, yanlış metodu kullandık seçimi kapatmak için. Neyse, ben yine buradan <laughs> aramaya koyulduysam o ders orada bitmiştir diyebiliriz belki de. Her neyse, bu kısım şu anlık çok da önemli olan bir kısım değildi. Selected'ını false yaptı ama hmm, ekrandaki görünümü değişmedi nedense. Bir sonraki bölümde isterseniz ben onu araştırıp da gelmiş olayım. Bu yaptığımız neden işe yaramadı şeklinde. Onunla birlikte biz bir sonraki derste sorular array'imizi, şurada hatırlarsanız soruları oluştur diye bir metot yaptık. Burada soruları doğrudan buraya yazıyorduk. Fakat normal bir program yaptığınızı düşünün. Bütün e, soruları kodun içerisine dahil etmek oldukça saçma olacaktır. Biz bu soruları Şimdilik e, okuyacak olduğumuz en basit, en temel olan bir text dosyasından okuyup ona göre sorular oluşturuyor olacağız. E, tabii text dosyası yerine başka daha farklı türden dosyalardan da okumak mümkün. Mesela bir Excel tablosundan vesaire okumamız daha mantıklı olacaktır sorular için. Fakat hani en şimdilik e, başlangıç kısmında daha e, temel olması için bir text dosyasından okuyor olacağız. Java'da bunu e, henüz yapmamıştık önceki derslerde. O yüzden birazcık text dosyasından okuma kısmına yoğunlaşaraktan yine bu e, soru cevap programını geliştiriyor olacağız. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.